Merhaba Ayla Hanım.
Merhaba, merhaba.
Ben Sema, size yardımcı olacağım.
Ne konuda?
Egzersiz.
Ne egzersizi?
Nefes egzersizleriyle başlayacağız, sonra kardiyo, yağ yakmak için.
Ha ben istemiyorum, sağ ol.
Yardım mı istemiyorsunuz?
Egzersiz yapmak istemiyorum.
Niye?
İhtiyacım yok.
Neden üye oldunuz o zaman?
Sosyalleşmek için. Buralar çok sosyalmiş diye duydum. Ama tabii daha bir olayını göremedim ama 5'ten sonra biraz neşelenir diye umut ediyorum. Hani sosyalleşeyim, sosyalleşmişken de kaslı insanlarla sosyalleşeyim ki sosyalleştiğime değsin. Niye? Çünkü güzel adam yok. Ha dışarı çıkıyorum, bir kafeye gidiyorum. Bir tane güzel adam göremiyorum. Hepsi tipsiz. Ha bir de sakal bırakmaya başladı bu pezevenkler. Ha yüzleri gözleri görünmüyor. Ha uzaktan anlayamıyorsun yakışıklılar mı yoksa homo sapiens'ten hallice mi belli değil.
Ama insanlar buraya spor yapmak için geliyor.
Tamam işte. Ben de onu diyorum, gelsinler. Yapsınlar sporlarını, hep yapsınlar, çok yapsınlar. Sonra biz onlarla kafeteryada karşılaşırız. Hani muhabbet spordan açılır belki, değil mi?
Demek istediğim sosyalleşme yeri değil burası, spor merkezi.
Öyle mi? İnsanlardan 3000 lira senelik ücret almayı biliyorsunuz ama. Hı? İki tane koşu bandına, iki tane dumbbell, bir de kesif ter kokusu. İnsanlar niye veriyorlar o kadar parayı? Spor yapmak için mi? Ha gidersin, dağda bayırda da koşarsın. O da spor. Deniz kenarında koşarsın, denize karşı. Yok. Ama insanlar buraya geliyor. Niye? Çünkü spor yapayım, aynı zamanda da sportmen birisiyle tanışayım, karşılaşayım diye o kadar paralar veriliyor buraya. Ya? Hem bu mekanda niye bu kadar çok ayna var? Hı? Yani bir mekana bu kadar çok ayna koyuyorsan insanlar kesişsin diye koyuluyor demek ki. Bakınız Ankara pavyonları. Bakınız gece kulüpleri.
O aynalar insanlar kendini motive etsin diye var.
Çok yanlış. Yanlış bir düşünce. Yani insanlar kendi kendilerine motive olsalardı evlerinde paşa paşa motive olurlardı, değil mi? Ayna lazımsa giderlerdi camcıya, ne kadar lazımsa kestirirlerdi. 30-40 liraya da bu mevzu son bulurdu. Ama öyle yapmıyorlar. Bak sen anlamadın, ben sana anlatayım. Şimdi diyelim mekanda güzel bir kızımız var. Mesela ben, kenarda ben çalışıyorum böyle kendi köşemde. Sonra bir tane bir çirkin, göbekli, kıllı bir adam geliyor böyle. Pis bir tip. Geçiyor bir tane alete. Ayna karşısında bir alete bakıyor, bir aynaya bakıyor, aynaya bakıyor, alete bakıyor, kendine bakıyor. Bu tip Düzelmez diyor. Dünya zaten yeterince çirkin diyor. Demotive oluyor. Umudu kırılıyor, örseleniyor. Sonra kafasını kaldırıyor. Tam o noktada beni görüyor. Bütün alımlılığımla ve yeni aldığım güzel şortumla karşısında beni görüyor. Diyor ki Allah'ım bu kızla tanışmalıyım. Ne yapmalı? Kas yapmalı. Bir de Migros'tan 3 kutu tüy dökücü krem alırsam o zaman diyor bir şansım olabilir bu kraliçeler gibi güzel kızla tanışmak için diyor. Çalışıyor, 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 çalışıyor. 3 ay sonra oğlumuz geliyor kaslı bir şekilde. Özgüvenli. Kasları var çünkü. Özgüveninden dolayı da kadınlarla konuşabiliyor. Mutlu son. Ya işte böyle.
Ben gideyim o zaman.
Tabii canım sen git. Sıkılırsan gel ama. Mekandaki yakışıklılarla ilgili konuşuruz. Sen tanıyorsundur hepsini hem. Değil mi? Ay bu sporcuların hepsi gerizekalı. Ha, beyne gitmesi gereken enerji kaslara gidiyor. Ondan mıdır nedir bilemedim ki. Vay gelene bak. İki koşsa da seyretsek.